Merhabalar, hoş geldiniz canlar. Fal yorumcusu Burçlar kanalındayız ve Balık burcu için fal yorumu yapacağız. Hadi bakalım sevgili balıklar, neyse halimiz çıksın falımız. Bu arada dilek tuttunuzsa dileğimiz tutmuş. Evet, şimdi şöyle bir göstereyim sana fincanımın içini. Görüyorsun değil mi? Heh. Hadi bakalım. Şimdi başlayalım okumaya. Şimdi burada diyor ki, ne zamandır hani, hani böyle çektiğin, aslında çok sadık ve iyi niyetli bir insansın. Ama böyle çok da hani böyle çok iyi olanlar, çok kıymetli, çok değerli olanlar her zaman kıymetleri, değerleri çok da fazla bilinmez ya. İşte sen de böyle bir süreçten geçmişsin. Yani çok fazla değerin, kıymetin bilinmemiş gibi görünüyor ama artık merak etme. Artık yavaş yavaş yüzün gülmeye başlayacak. Yani evet, sıkıntılar çektin, uğraştın, didindin, birileriyle mücadeleler ettin. Ama artık diyor ki bak az kaldı. Neredeyse hani geldin o beklediğin e, şeye. Yani hani derler ya, yüzdün yüzdün kuyruğuna geldin, artık azıcık daha dayan. Burada açılmış büyük bir büyükçe bir kitap var bak. Ee, sanki böyle kitap öğrenci misin acaba? Öğrenciysen burada da diyor ki sabırlı ol, sakin kal, sabırlı ol. İşte burada da sona geldin. Sonun başlangıcındasın, az kaldı. Şimdi burada açılmış bir kitap var. Bir şeyler okumak, yazmak, bir şeyler öğrenmek, bir yerlere imzalar atmak, bu konularla ilgili anlaşmalar, sözleşmeler. Buralarda dikkatli ol. Yanlış iletişimler kurma konusunda dikkatli ol. Çünkü bu aralar birazcık böyle yanlış anlaşılmalar olabilir. Yanlış iletişimler kurmak <clears throat> ne denir? Kurmamaya çalış. Ee, şimdi burada artık daha çok anlaşılır, daha doğru konuşur, daha böyle hani bu yanlış anlaşılmalar şöyle diyebilirim ki yerini daha doğru düzgün iletişimlere kuracak. Burada büyükçe bir terazi çıkmış. Şimdi adalet konuları, hak, hukuk, adalet konuları önümüzdeki günlerde gündemin olacak gibi görünüyor. Burada diyor ki büyükçe bir ev var. Bu ev konusuyla ilgili bazı gelişmeler olmaya başlıyor. Mesela bu ev bir mirastır. Bu mirasın paylaşılması gibi bir durum olabilir. Çünkü bu aralar hak hukuk konuları çok önemli. Şimdi ilişkilerde ve maddi konularla ilgili de artık yavaş yavaş düzelmeler olmaya başlıyor. Ama şimdi burada diyor ki evet <clears throat> kendini çok daha fazla şanslı hissedeceksin. Ama birazcık harcamalarına da dikkat et diyor. Bak önünde aydınlık kapılar açılıyor. Ufak tefek evet dedikodular var ve bir sürü de yolların çıkmış. Bir sürü yollara gideceksin. Gezmeler, işte yolculuklar, seyahatler, bunlar çok çıkmış. Ee, şurada bir arsa arazi meselesi. Belki bu konuyla ilgili hukuki bir Başlangıç yapacaksın, bir hukuki mücadele başlatacaksın ve bu mücadelenin sonunda bak ellerini yukarı kaldırmışsın, şükrediyorsun gibi görünüyor. Şimdi hemen önümüzdeki günlerde on üç Nisan'da olacak olan on üç Nisan'daki tutulma seni nasıl etkileyecek? Sağlık konuları, para konuları, işte evliysen eşinle ilgili konular. Bunlar bu taraflardan seni etkileyecek gibi görünüyor. Yani ne olabilir? Hmm, şimdi para konuları ile ilgili sıkıntılar yaşayabilirsin. Harcamaların çok fazla artmıştır. Bu harcamalarla ilgili bir takım sorunlar yaşanıyor olabilir. Burada diyor ki evet hani biraz lüks harcamalara kaçmış olabilirsin. <clears throat> Burada diyor ki azıcık bir harcamalarına dikkat et diyor. Gelecekle alakalı daha güzel haberler gelmeye başlıyor. Bir kere kendini daha güçlü hissedeceksin. Her zamankinden daha güçlü olacaksın ve böyle de hissedeceksin diyor. Sağlık sorunların varsa mesela artık bu sağlık sorunlarından kurtulacaksın. Burada kocaman kalp çıkmış, daha mutlu olacağın zamanların içerisindesin. Şimdi burada bazı e, burada ne olabilir işte seninle alakalı? Kendini böyle boşlukta kalmış gibi, ne hissedeceğini bilmez gibi. Yani böyle bazen zaman zaman olur ya, böyle bir belirsizlikler olur ve bu belirsizlikler karşısında nasıl hareket edeceğimizi bilme, bilemeyebiliriz. Biraz kendimizi dağılmış gibi hissedebiliriz ama burada diyor ki yavaş yavaş da artık toparlanacaksın, merak etme diyor. İşte, aşkta, hayatının genelinde güzellikler olmaya başlıyor. Küslükler varsa mesela buralarda barışmalar, kucaklaşmalar. Gerçekten böyle gerçek anlamda olmaz dediğin şeylerin bile olduğunu göreceksin. Mesela murad ettiğin bazı şeyler var ve burada at çıkmış. Diyor ki muradına ereceksin diyor. Efe gibi, Ela gibi bir isim çıkmış burada. Önünde açılacak olan çok güzel ve büyük kapılar var. O kapılardan geçeceksin. Evet diyor ki çok sıkıntılı, çok zor süreçlerden geç, geçtin. Hatta geçiyorsun da diyebilirim. Yani hala da geçiyorsun. Ama artık senin için gerçekten böyle bir rahatlama zamanı olacak. Ama Nisan sonrası falan çok daha fazla rahatlayacaksın. Rahatlamalar yaşayacaksın. Çok daha pozitif olacaksın. Çok daha hani böyle evle ilgili konular bir gündeme gelebilir. Bu konular seni çok mutlu edecek gibi görünüyor. İşte ne olabilir başka? Çocuklar, aşk, bu konularla ilgili de çok olumlu ve güzel gelişmeler olmaya başlıyor hayatında. Olumlu gelişmelere açık olacaksın. Ee, bir kere enerjin çok yükseliyor. Hani ne zamandır başta da dediğim gibi böyle kendini işte ne bileyim böyle tutulmuş gibi ya da böyle bir belirsiz, ne denir ona, belirsiz denmez. Yani böyle Belirsiz gibi bir şeyler belirsiz kalmış gibi. Onların e, düzene girmesi falan gibi durumlar olacak. Ha diyor ki dolunay sana çok iyi gelecek. Bir şeyleri artık toplama zamanı gelmiş senin için, bunları toparla. Bu ay para konuları önemli olacak. İşte gelir gider konuları önemli olacak. Burada dikkat et, etmelisin. Biraz dalgın, bir tık da dağınık olabilirsin. Belirsiz değil, pardon, dağınık. Biraz kendini dağılmış gibi hissediyorsun diyor çünkü. Hadi bakalım. Bir de tabağımızı dökelim. Ama bu üzerindeki dağınıklıklar, diyelim ki belirsizlikler var. Bunlar da yerine güzel güzelliklere bırakacak. Aşkta sorunlar varsa <clears throat> o da yerini güzelliklere bırakacak. Bu süreçte araba almak isteyebilirsin. Belki ev almak, eve taşınmak isteyebilirsin. Bir takım tadilat, tamirat gibi konular varsa bunlara eğilmek isteyebilirsin. Şurada oturmuş bir biri var, iki kişi var, böyle ona doğru eğilmişler gibi görünüyorlar. Burada güzel bir yol çıkmış, güzel bir yola gideceksin. Bu aralar gezmeler, seyahatler çok çıkmış hayatında. E harfinde birisiyle alakalı bazı önemli haberler alacaksın gibi görünüyor. Şimdi burada diyor ki etrafın temiz, aydınlık, bak bir, iki, üç, dört parça kısmet geliyor sana. Buradan aslında hayatına bir güzel gelişme olmaya başlıyor. Şurada görüyor musun? Sanki arp çalan, arp değil mi onun adı büyük? Arp çalan biri var gibi. Böyle daha güzel zamanların içerisinde olacaksın. Frekansını yükseltmeye çalış. Üç vakit içinde daha olumlu gelişmeler olmaya başlıyor. Burada bir altı rakamı çıkmış. Yani altıncı ayla birlikte daha da olumlu şeyler olmaya başlayacak. Burada diyor ki yani öyle bir güzel zamana giriyorsun ki sen bile şaşıracaksın bu yaşadıklarına diyor. Şu an her ne sıkıntı yaşıyorsan bu sıkıntıların gidecek. Kafanda ikilemler var. Bu ikilemler yani netlik, net olmayan şeyler varsa bile yerini netliklere bırakacak diyor. Sosyal çevren, şimdi sosyal çevren büyüyor. Ve bu sosyal çevrendeki insanlar seni bir tık zorluyor olabilirler. Ama diyor ki burada hayatına bir düzen getireceksin. Şu aralar kendini fazla duygusal hissediyor olabilirsin. Mesela maneviyatın yükselmiş, planlı olup planlı hareket edersen zaten ilahi sistem tarafından da korunuyorsun diyor. Askıda kalan mevzularla ilgili çok hızlı değişimler olmaya başlıyor. Bir kere daha şanslı olacağın süreçlerin içerisindesin. Ancak hırslarınla hareket etme. Hırslarınla hareket edersen ya hep ya hiç diyeceğin zamanla yani bir süreç geliyor önümüzdeki günlerde.
Gerçekçi ol, gerçekleri görerek ve sorumluluklarının farkına vararak ilerle. Eğer sen hiç sorumluluk almayan biriysen burada çok üzgünüm ama e, bu sefer adaletsizlik yapan sen olmuş olacaksın. Şüphelendiğin insanlarla ilgili riskli kararlar alabilirsin. Patronlar, aile büyükleriyle alakalı zorlanmalar yaşıyorsan e, bir yenilenmeler olacak ve artık hayallerinin peşinden gitmek isteyeceksin. Buradaki ayrıntılar da önemli olacak ve bu ayrıntılar seni güçlü kılacak diyor. Evet, fedakarsın ancak fedakar <clears throat> fedakarlıkla değil farkındalıkla ilerle diyor. İletişim konularında daha özgür olacaksın. İlişkilerinde, ortaklıklarında sabredersen eğer dengeye geleceksin diyor. Şu an biraz zorlanmalar olabilir ama kendini güvende hisset. Sezgilerine inan, sezgilerin çok güçlü, güven. Kafa karışıklıklarınla hareket etmezsen istediğin noktaya çok da çabuk bir süreçte geleceksin diyor. Evet canlar, sevgili balıklar, artık bu sizinle <laughs> son günümüz değil mi? Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bütün burçları bitirdik. Artık en baştan koçtan yeniden başlayacağız. Hafta hafta yapıyoruz biliyorsunuz. Bütün burçlarımızı bitirdik. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Sokak hayvanlarına bir kap mama, bir kap su vermeyi unutmayın. Kendinize iyi davranın. Hoşça kalın.